Evet arkadaşlar, bu dersimizde internet uygulamalarını göreceğiz. Günümüz dünyasında internet tabi önemli bir yerde. Bu yüzden internet uygulamalarından bahsedeceğiz. Yalnız internet uygulamalarından bahsederken TCP/IP temel programlama mantığından fazla bahsetmeyeceğiz. Bu konuları çeşitli kaynaklardan bilgi edinerek elde edebilirsiniz. Biz sadece Python uygulamalarının internet uygulama arasındaki bağlantısını işleyeceğiz. Hemen bir örnek vermek gerekirse urllib fonksiyonunu göreceğiz. Urllib fonksiyonu ilk önce sisteme import edilmeli, Python kabuğuna import edilmeli. Gördüğünüz gibi import ettik. Kütüphane şimdi Python'dan import edilmiş oldu. Python kabuğundan. Sonra urllib url open URL'yi aç, urllib modülünden, yani nesnesinden, biliyorsunuz Python'da her şeyin nesne. URL'yi aç. Hangi URL'yi açsın? Bizim sistemimizde kayıtlı olan sunucumuza açsın. Kayıtlı olduğu için localhost ya da 127.0.01 yazabilirsiniz. Eğer dışarıdan bir URL açacaksınız, oranın domain adresini yazabilirsiniz. Az önce yazdığım gibi ters slash sadece Unix bazı sistemlerde kullanabilirsiniz. Windows bazlı sistemlerde düz slash kullanın. Localhost. Gördüğünüz gibi şu an protokolümüzü açtık. Az sonra bunu bir değişkene atıp gerçekten açıp açmadığını öğreneceğiz. Şu an bir bağlantı kurdunuz ama tabii herhangi bir sonuç göremediniz. Başlıklarımız, yani bağlantı kurulduğu zaman bazı bilgi başlıkları geliyor. Bu başlıklar FB nesnesine header sözcüğünde duruyor. Bunu da görmek istersek for i fb nokta headers nokta keys. <laughs> Tabii otomatik attığı için ben onu görmedim. Keys anahtarını atacaktır. Burada bir syntax error verdi. FB nesnesini tanımlayamadığını söylüyor. Tabii yazım yanlış yazdık. Yazım yanlış yaptık. For i in fb nokta headers keys, parantezimizi açalım. İki nokta üst üste. İ değişkeninin atılan değeri ekranı yazdıralım şimdi. Print i virgül fb headers. Gördüğünüz gibi sunucumuzla soket bağlantısı kurdu ve sunucumuzdan bazı başlık bilgilerini aldı. Bir diğer uygulama modülümüz FTPlib. FTPlib modülünü bir deneyelim. FTPlib. Şu an FTPlib modülümüzü dahil ettik sistemden. Python library'sinden. FTP eşittir FTPlib FTP Buraya bağlanacağımız sunucu adresini yazacağız. Tabii bizim lokalimizde sunucu sistemimiz kurulu olduğu için localhost'ta yazabiliriz. Ya da 127.0.01 ya da dışarıdan URL kullanacaksınız. Dışarıdaki bir sunucuya bağlanacaksınız. Oranın domain adresini ya da IP adresini girmek zorundasınız. FTP localhost. Evet. Bunu da yaptıktan sonra tabi şu an bağlanan istemci sunucunun durumu ile ilgili bir, yani FTP sunucusunun kendisine bağlandığında istemci ve sunucu arasında bir ne diyeyim haberleşme var. Bu haberleşmeyi ekrana yansıtırsak FTP welcome, bakalım gerçekten evet. Gördüğünüz bizim sistemimizde Slim FTP versiyon 3.18 olan Bitsoft Development'a ait bir FTP sunucusu var. Buradan aldığımız bilgiler. We are connection from localhost 11.06. Localhost'umuzun 11.06 pardon 11.06 portuna bağlıyız. Ve işlem login olduk. Yani sisteme girdik. Sisteme login olduk yalnız ama kullanıcı adı ve şifresini girmeden herhangi bir işlem yapamayız. Bu yüzden kullanıcı adı ve şifremizi girmek zorundayız. Bunu da girelim. Root kullanıcısı olarak girelim sisteme. Kullanıcı adımız root, şifremiz delilik 1 2 3.
Bakalım. Evet. Root kullanıcımız şu an sisteme girmiş bulunmakta. Onu gördüğünüz gibi ekrana yazdı. Bu dizinde ne olduğunu görelim. Print FTP dir çekelim. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu sunucumuzda directory listeledi. Bu dizinin içinde neler var onu ekrana yazdı. Buradan bir dosya çağıralım. Mesela e-ticaret rar dosyasını ya da orada test txt dosyasını indirelim FTP sunucumuzdan. Şimdi dizinin tam yoluna bakalım. Evet, sunucumuz burada. Nerede? Htdoc dosyasının içinde şu dosyamız ya da şu dosyamızı transfer edelim. Evet. İndir. Dosyamızı indirelim. Open. Burada sunucumuzun tam adresini yazacağız. Sunucumuzun dosyasının bulunduğu tam adresi yazacağız. Test txt test txt. Tabii bunlar tırnak içinde.
Virgül. Şimdi normalde gördüğünüz gibi dizinimiz tek ters slash'tı ama biz çift ters slash yapacağız bunu. Sebebi ise pardon, tek slash'ın Python yorumlayıcısı tarafından kaçış karakteri olarak tanımlanmasını önlemek içindir. Zaten bunu yazdığınız zaman büyük ihtimalle değişik bir hatayla karşılaşacaksınız. Python yorumlayıcısı sizi bu konuda uyaracaktır. Tabi bu dosyanın transferini şimdi gerçekleştireceğiz ve ekrana eğer gerçekleştirirsek başarılı bir şekilde dosyanın transfer edildiğine dair bir bilgi gelecek. Test.txt. Evet. Bu dosyayı transfer edeceğiz. Ve indir değişkeninden ekrana yazacağız. Timeout olmuşuz. Yani sisteme girmiştik. Bu proses sonlanmış. Tekrar sisteme girelim.
Evet. Evet, sisteme tekrar girdik. Tekrar aynı parametreleri görelim. Evet. Şimdi bize, evet, gördüğünüz gibi text dosyamız başarıyla transfer edildi. Şimdi başka bir uygulamadan bahsedeceğim size. Bu uygulamanın ismi Simple HTTP Server. Bu uygulama Python'un basit bir web sunucu oluşturmak için üst düzey modülüdür. Bu modül sayesinde web sunucusu oluşturabilirsiniz, sayfaları yayınlayabilirsiniz. İstemcinin istediği sayfalar web sunucu başlatılmış klasörü göreceli olarak algılanır ve böylelikle az önce gördüğümüz gibi aynı FTP server'da yaptığımız işlemler gibi sunucu sistemde yaptığınız işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Bizim sistemimizde az önce listelediğimiz gibi bir serverımız var. Server'ın içinde bazı dosyalar var. Bu dosyalarla ilgili işlemler yapmak istediğinizde aynı şekilde HTTP server kullanabilirsiniz. HTTP server modülünü kullanabilirsiniz. Aynı zamanda sistemimizde şu an kurulu olmayan mail server, SMTP server, bunlardan da faydalanabilirsiniz. Bunları çeşitli Python kaynaklarından yararlanarak öğrenebilirsiniz. Bir uygulama daha göstereceğim. Python'un web browser modülünü göstereceğim. Hemen onu sistemimize dahil edelim. Evet, dahil ettik. Web browser open çift tırnak yazacağımız localhost'u da yazabiliriz. Dışarıdan bir URL de çağırabiliriz. Çağıralım bir URL. Web browser open, erişim engellendi diyor. Normalde bizim şu an ha işte pardon, yanlış URL yanlış yazmışız.
Evet, şimdi varsayılan web, gördüğünüz gibi varsayılan tarayıcımızı açtı. Dış kaynaklı URL'mize bağlandı. Bir dahaki Python uygulamalarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.